Python videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda faktöriyel bulmayı hazır fonksiyonla yapmayı göreceğiz. Hazır fonksiyonumuzu yazıyorum. From math import factorial. While döngüsü ile sürekli sayı girilmesi için while true diyerek sürekli çalışmasını sağlayacağım. Bunun için eğer sayımız sıfırdan büyük ve eşit ise ekranda faktöriyel fonksiyonunu çalıştırsın. Değilse ekranda negatif olarak girilen sayıların değerini 1 olarak görüntülesin. Kullanıcıdan sayı alarak işlemi gerçekleştireceğimiz için x değişkeni kullanıcıdan alınacak sayıya atamasını gerçekleştiriyoruz. Fonksiyonumuzu çalıştırdığımızda ve değer girmeye başladığımızda değerin sonucunu altta görmekteyiz. While ile yaptığımız için birden fazla değeri girmek mümkün. Negatif değerler girdiğimizde sonucun 1'e eşit olduğunu ve 1'e döndürüldüğünü görmekteyiz. While döngüsünden çıkmak için işlemi sonlandırıyorum. Böylece hazır fonksiyonlardan faktöriyel ile sayıların faktöriyellerini bulma kodunu yazmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.